Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında yeniden Brawl Stars'ta kupa kasmaya ve kazanıp ya da kaybetmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şimdi Rosa'yla ilk başlayacağım. Umarım güzel geçer. Yine bana diğer videodaki gibi eğer izlemişseniz elli kişi dalmaz arkadaşlar. Haydi başlayalım.
Rosa is my name, botany's my game.
Evet, şu kutuyu alabilir miyim? Evet, alırım.
You're having a laugh. Ready for composting. You go, girl. Time to take care of the weeds.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzdan on kupa kazanabildik arkadaşlar. Ee, arkadaşlar oyunun içinde konuşamıyorum çünkü sesim gelmiyor. O yüzden kusura bakmayın fazla. Ee, ve ikinci oyunumuza devam ediyoruz.
Time to take care of the weeds.
Gelsene kardeş.
Leave me alone. Leave me alone. Ah, fungus. Rosa is my name, Botany's my game.
Evet arkadaşlar, buradan da üçüncü, ikinci oyunumuzda da yedi kupa kazanılarak üçüncü olduk. Üçüncü oyunumuzdan devam ediyoruz.
Pedals to the metal!
Abi bana kutu yok mu?
Don't bother. Ready for composting.
Ha ha! Beaten to a boxing botanist. Don't bother. Weed 'em and reap. You go, girl. Pedals to the metal.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzdan on kupa kazanarak yaptık. İkinci oyunumuzdan yedinci olarak e, pardon. İlk oyunumuzdan birinci olarak on kupa kazandık. İkinci oyunumuzdan üçüncü olarak yedi kupa kazandık. Ve üçüncü oyunumuzdan birinci olarak on kupa kazandık. Ve dördüncü oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar.
Time to take care of the weeds. You go, girl. Weed 'em and reap. Botany for the win.
Aa, telefon donuyor.
Ready for composting. I rose to the occasion. Leave me alone. Leave me alone.
Botany for the win! Botany for the win! Oh! Pedals to the metal!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç kere birinci olduk ve bir kere üçüncü olduk arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.